Kalabalık bir terörist grubun peşine düşeceğiz. Hedefimiz silahlı ve tehlikeli 8 terör şüphelisi.
Mektup bırakıp gitmek ne demek ya?
Demek ki iyi falan değilmiş. Kandırmış hepimizi.
Mesut Servan'ın peşinde işte. Belli bir şey.
Kolay gelsin müdürüm.
Ortada bir cinayet var ve bir numaralı şüpheli Başak'ın müvekkili.
Bu çatışma er geç yaşanacak diye.
45-43 merkez saldırıya uğradık. Destek bekliyoruz. Çok acil.
Korkma canım.
Çok canım acıyor.
Korkma canım.
Çok canım acıyor.
Sık dişini yavrum. Bak ben senin yanındayım. Sık dişini.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de. Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Allah kahretsin, baskın yedik. Kalkın lan, baskın yedik.
İki araba gelmişler, alırız biz bunları. Sıkın lan, hadi sıkın!
Sinyal burayı gösteriyor müdürüm.
Hemen etrafı sarıyoruz.
Lütfen yardım edin, imdat!
Polis kal orada.
Bırak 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 sopayı, bırak.
Bırak sopayı.
Gözlerin çok güzel. Söylemiş miydim?
Hayır! Kırmızı alarmdayız. Hüsnü Çoban ortaya çıkmadan dağılmak yok.
Anlaşıldı.
Nerede dediniz? Emin misiniz albayım?
Kötü haber mi baba, Allah korusun.
Bir şey mi olmuş abi?
Komiser Mesut Güney.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.